Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Böyle açılışı Serena ile yapmak istedim. Bu da susamış. Fazla su vermeyeceğiz diye biraz susuz bırakıyoruz. Ama susuz kalmalarında hiçbir sakınca yok arkadaşlar. Yani her şeyin fazlasının zarar olduğu gibi çok susuz kalması da zararlı, çok su vermemiz de zararlı. O yüzden böyle bu şekilde olmasında bir problem yok. Bangkoklumu da göstereyim sizlere. E, diktiğimden beri ikinci kez su verdim. E, gelişimi sanırım güzel gidiyor. İlk defa tecrübelediğim için ben de gözlemliyorum haliyle. Bakın hep yeni yeni sürgünler geliyor. Daha önce e, büyüten arkadaşlarım varsa evet her şey yolunda gözüküyor gibi e, yorumlarda bulunurlarsa sevinirim. Çünkü ben yolunda gittiğini gözlemliyorum ama bilmiyorum da, çünkü hala böyle yumuşaklık var arkadaşlar. Bir de e, Oviferium saksımı göstereyim sizlere. Yani şu anda iyi gözüküyorlar ama şöyle bir şey gözlemliyorum arkadaşlar. Şöyle bir yapışkanlık söz konusu var bunda. Neden bilmiyorum. Bakın anlayabiliyorsunuzdur. Elim yapışıyor. Acaba diyorum hasta mı? O yüzden böyle e, göbeğindeki yapraklarını aldım. O yüzden böyle tepeçelikte e, gövdesindeki yaprakları aldım. Dedim yani bilmiyorum. Yani eğer böyle e, daha önce tecrübe etmiş olanlarınız varsa bu yapışkanlık neden bilmiyorum. İlaç da sıktım. Yani diğer şunlar güzel bir şekilde gidiyor. Bakayım var mı? Bunlarda da bazen hissediyorum o yapışkanlığı ama şu anda yok bunda. Bunda var şu anda. O yüzden bilenleriniz varsa buna da böyle bir dokunalım. Ya bunda da yapışkanlık yok. Yani böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Acaba dedim hasta mı? Bir de şöyle Mendoza'mı göstereyim sizlere. Bu Mendoza gördüğünüz gibi renkler alıyor. Böyle tepe çeliklerinden aldım birkaç tane. Çünkü altından çıkan şurada görmüş olduğunuz o yavruları çok gölgeliyorlardı ve güneşi almalarını engelliyorlardı. O yüzden tepe çeliklerini aldım. Kö-, e, topraksız bir şekilde topraksız bir şekilde köklenmeye bıraktım o çelikleri. Hem buradaki yavruları da cılız büyümemiş olur diye. Burada bir de Miriniam var. Bir de böyle bir Echeveria türüm var. Bu da çok güzel gül formunda. Mirinea'dan böyle çelikler almıştım gördüğünüz gibi şuralarında. O çeliklerim de köklendi. Onları diktim. Şimdi böyle büyümesini bekliyorum. Bunu da şöyle bir koyayım.
Bu iki bronzem de şu ikisi. Ee, sarı diye aldığım bronze arkadaşlar. Daha önce videolarda paylaşmıştım. Rengi böyle sarıydı. Şimdi tabii ki bu renk aldılar. Ve çok geç büyümeye başladılar. Biraz kuşlar da zarar vermiş. Yani, e, zaten beş buçukluk saksıdaydı yani. Hepsi şu kadar şu kadar boyutlardaydı aslında. Bunlar da minikti. Böyle ancak biraz toparladılar kendilerine. Bunun rengi gayet güzel gözüküyor. Bu da böyle sarı bir rengi vardı. Şu anda bu renkteler. Ben de bekliyorum bakalım kışın bir daha o renk olacak mı? Bir de arkadaşlar şu saksımı göstereyim size. Çok güzel oldu. Yavrularını büyüttü. Bunu da bayağı susuz bırakmıştım. Sonra su verdim ve hemen dolgunlaştılar. Suya doydular. Böyle. Bu saksım da bu şekilde güzel gidiyor. Şu anda biraz esinti var. Sabah esintisi alıyor benim evim. Bu saksım da bu şekilde güzel gidiyor. Burada Blue Mist var. Bunu da yeni almıştım. Şu anda e, su depolamaya başladı. Ama bir dahaki su verene kadar ancak dolgunlaşır. Hiç acele etmiyorum. Bu üçünü de balkondan getirmiştim. Orada formları bayağı bozuldu diye. Buraya aldım. Sonbaharda buradan tepeçeliği alacağım. Böyle büyüsünler istiyorum. Burada bir de arkadaşlar subsesilis var. Subsesilisim çok güzel oldu. Çiçek saplarını kestim artık. Dedim gördüm yeterli. Gücünü şu anda kendine verdi ve hemen fark ettim yani e, durumunu. Hemen böyle bir yaprakları daha dolgunlaştı ve yeni yeni sürgünler vermede hızlandı yani. Çok güzel duruyor. Kenarları pembe pembe görüyorsunuz. Buz mavisi gibi ve kenarları da pembe. Böyle buradan e, çekim yapmak benim için zor oluyor ama bu, bu konumu çok seviyorlar. Bir de böyle Sedeveria Letizia. Letizyaları bu kadar çok seveceğimi aslında düşünmüyordum ilk aldığımda arkadaşlar. Yani aldığımda iki rozet falandı. Sonra tepe çelikleri alaraktan bu şekilde dolgunluğa ve forma ulaştılar aslında. Fazla sulama yapmak, yapmak istemediğim için bakın çok havai kökler de oluşturuyor. Şu minik yapraktan büyüdü burada. Böyle gövdelerinde de yeni yeni yavruları var. Burada bir tane de ghostum var. Bu ghostum çok güzel, çok seviyorum.
İçinde ghost var diye aslında sulamayı biraz erteliyorum. Yani acele etmiyorum. Bir de toprakları, e, çok sertleşti artık. Çok keçeleşti arkadaşlar. Bilmiyorum yani son, e, sonbaharda çok işim var dediğim gibi hep. Bu saksımı dün göstermiştim. Burada çeliklerin büyümeye devam ediyor yavaş yavaş. Bir tane Fred Ives var orada. Bu saksı da gayet güzel gidiyor arkadaşlar şu anlık. Bakalım ilerleyen dönemlerde inşallah bir problem çıkarmaz. Size şöyle bir göstereyim. Çok güzel duruyor böyle Paraguayanselerin böyle büyüdüklerinde, bu forma ulaştıklarında. Bu saksım da gayet güzel gidiyor. Yani sulamasına hep dikkat ediyorum. Yani çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Yoksa bir anda böyle yaprak dökülmeleri yaşanıyor. Toprak tamamen kuru olsa bile su veriyoruz. Bakıyoruz hemen bir iki gün sonra dökülmeler başlamış. Veya da vermiyoruz, yine dökülmeler başlamış. Yani dikkat etmek gerekiyor her türlü. Perlemde böyle bakar mısınız? Gül formu almış iyice. Kapatmış biraz kendini. Kubik frostlarım da şu anlık güzel gidiyorlar. Böyle burada aslında birçok tür var. Gördüğünüz gibi. Tepe çelikleri aldığım Fred Ives de çok güzel olmuş. İki tane yavru vermişti. Onları da büyütmeye başlamış. Comicstum var. Onlar da oradan bakın iki tane üç tane yavru vermiş gövdesinden. Profilika'yı dışarıdan göstereyim sizlere. Profilika şu arkadaşlar. Tepe çeliğini almıştım. E, boyuna uzadığı için. Bakın yine iki tane yavru vermiş ama boyuna uzama var. Güneşi çok istiyor. Yani bunu ayrı bir saksı yapıp böyle güneşi gören yani salon camımla mutfak camımın bir yerine konumlandırmam gerekiyor ki güzel bir formda büyüyebilsin. Bakın ne kadar tatlı bir tür aslında ama güneşi çok istiyor belli. Yetmedi bu. Ee, ne bileyim dolaylı alabiliyor galiba bu taraftan. Comicstum'un da altlarında yine yavrular geliyor. Gövdesinde de geliyor. Böyle yani arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.